Do this right now.
Merhaba arkadaşlar, ben Fatih ve bugün Agario PvP'nin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Evet, biraz heyecanlı bir giriş oldu nasılsa. Neyse şimdi arkadaşlar bayağı hemen bir konuşmam gereken bazı şeyler var. Öncelikle sitenin adı değişti arkadaşlar. Normalde site ilk videoyu çektikten sonra satılık olmuştu. Oyuna girememiştim. Şimdi başkası satın aldı ve oyunun adı da değişti tabi. Agario.epl, yanlış söyledim pardon. Agarioepl.com oldu. Tabi sıralamada hala normal oyun adı gözüküyor. Değişen pek bir şey olmadı. Sadece sıralama ilk ona düştü. Onu kötü olmuş doğrusu. Onu yaparlarsa iyi olur. Şimdiden. Ayarları falan bir şey yok. Ha bu arada arkadaşlar yeni skin yükledim. Fire Seferiz, yani söyleyemedim, kusura bakmayın, nedense söyleyemiyorum. Fire Seferi skinleri yolda arkadaşlar. Yolda. Çok güzel olacak diye düşünüyorum. Mesela şu anda ben skin'i yükledim. Hatta şu anda hesap kullanıyorum. Öldüğümü zaten göreceksiniz. Unutmayın da yani onu. Kendi skin, eski hesabımı bıraktım. Artık kanalımın adını nasıl kullanacaksınız kullanın. Tabi zaten skin'in yanına skin adı da Freddy zaten direkt öyle yazdım. XFX zaten kanalımın adındaki X sosu Fatih X kısmının kısaltılmış hali. Ne bileyim, hoş oluyor. Ya bu arada arkadaşlar kaçıncı denemem bilmiyorum ancak Camtasia Recorder'dan çekmeye çalıştım, nedense maksimum 1 GB'lık şey yapıyor ve 10 dakikalık video 1.36 GB tuttu. Nasıl oluyor ben onu anlamadım şimdi. O yüzden ben Video Capture'dan çekiyorum videoyu. Mecbur oldu. Ama oraya gidecek. Ben kaçayım şuradan. Ha görüyorsunuz, neyse öldüm. Görüyorsunuz arkadaşlar, skin adını değiştiremiyorum. Değiştiremiyorum çünkü zaten giriş yaptım ben. Klan oluşturmayacağım, yoksa şimdi hep aynı kalıyor. Ondan dolayı. Neyse bir el daha oynayak dedik, öldük anasını. Neyse en sonunda video dışındaydı herhalde, aynen. Bunu gördüm. Ben bunu bilmiyorsunuz, belki bilen vardır arkadaşlar. Normalde Agario videoları çeker. Sadece Agario videoları çeker. Zaten adı da Vun ama genellikle Agario normal Agario da çeker ki. Çeker de burada ne iş var onu anlamadım ama gördüm. Parça attım. Bana bir o parça atmadı, beni yedi. Olsun la, en azından. Ünlüm kanal görmek. Hatta nasıl team olunur diye bir video paylaşmıştı. Onda bir Türk'le team oluyor. Çünkü bayrağı Turkey'di. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Abim beni biraz uyuz etti. Hatta benim ölmemi çalışmaya sağladı. Biraz konuşmalar falan işte, o yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın ondan da. 10 dakika videoyu.
Şu anda saat 11.39. Tabi sadece bu şu anda oynadığımdan dolayı öyle. Fazla bir şey demeyin yani. Ama arkadaşlar lütfen videolarımı beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yani atmasanız da bile benim video çekesim geliyor. Öyle bir şey var. Yani yeter ki siz beğenin. O kadar. Ve adamın soyunu tükettim de şuradaki SS ateş şüpheli. Anam. Bak bak nasıl yedi. Sanki çok mu seviyorsunuz la bu skin'i? Yalnız ben bu skin'i tanıttıktan sonra herkes peşimden gelmeye başladı yani. Herkes demeyeyim de ara sıra böyle benim skinimi ya söylemiyorum. Normal Freddy yazıp oynayanlar var. Artık var. Tabi oyun normal bir şey. Ya bu arada yeni skinler gelmeye başladı arkadaşlar. Mesela Nine. Bir hala duruyor. Price. The Crisis. Bir kafatasılı bir şey var orada. Yeni bir şey herhalde. Hep yeni skinler geliyor arkadaşlar. Ben de elimden geldiğince skin yüklemeye çalışıyorum da. En skin yüklemeye çalışırken en nefret ettiğim şey hata vermesi. Hata vermesi özellikle yani hata vermek derken yani PNG uzantılı bir dosya arıyorsun da hep JPEG uzantılı bir dosya çıkıyor. Çok üzücü ediyor işte o. O kadar mı çok seviliyor? Onu bilmiyorum işte. O yani o PNG bulmak çok zor. Tamam. Yani şurada tren yaptık. Pardon bir dakika, ekrana tükürdüm. Temiz değil. Tamam. Sen gel abi. Anam da abi yiyemedim. Ya şimdi kedi yiyecek. Gel gel. Gel hadi ye. Gel pis pis pis. Evet. Yalnız tam görüş hattındayım o yüzden. Tamam ye anasını satayım ye. <laughs> Yavaş ya yavaş. Ya bana bir acıyı nasıl satayım. Adam sırf bölünmemek için böyle yapıyor ha. Ama Birleşme Partisi. Oha tam önüne çıktı anasını. Şuradaki virüsleri seviyorum. Çok büyük biri olduğunda hemen adam akıllı bir zaman bulup, yani adam akıllı zaman bulup derken hemen parça atıyorum, bölünüyor adam. Adam bölünüyor, çok uyuz ediyorum onları. <laughs> Çok seviyorum. Oo merhaba. Selam Gecko. Sanırım yiyemeyeceğim. Evet, biraz sıkıcı geçti anasını satayım. Neden böyle oluyor bilmiyorum. Ne oluyor lan orada? Aha. Yok yok olmaz. What the fuck? Ah. <laughs> Za. Za.
Dur yazayım. Dur yazayım şuraya. Aa gel seni yiyeyim. Hayır. Oğlum videoda beni yersiz çok uyuz ederim ha. Yalnız orada bir tane kardeşim gördüm de. Neyse. Ulan yalnız yorumlar falan bakıyorum çünkü şu ana kadar benim yorumlarıma cevap veren birini görmedim. Ama anam farklı bir açıdan bakınca Nike sanki kamufle olmuş anasını satayım. Birden ölecektim ha. Yalnız 3 kişi şu anda beni dayama <laughs> döşeme yapıyor. Öleceğim birazdan. Ana Allah. Kaç lan kaç. Ay. Hay bölüneceğim yere sokayım. Çok güzel bir bölümünü alın, yiyin yiyin. Oğlum ben seni niye yiyemiyorum? Ya böyle bir eşitlik olunca uyuz ediyor. As. Sanırım öleceğim. Sanırım öleceğim. Belli oldu herhalde. Sanırım öleceğim. Adam beni yanına oluyor. Hadi bölün lan oğlum, sen zaten senden büyük. Bölün sen zaten büyük oluyor. Büyük oluyorsun hadi. Allah Allah, adam bölünmedi neyse. Biraz daha yedim. Yalnız ben böyle ölmezsem var ya bu gidişle videoda uzayacak ya söyleyeyim. Bayağı bir deneme anasını satayım. What the fuck. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Sonra ne alamayacağım. Benim değil mi lan? Ölmeyeceğim. Ah ah. <laughs> Hala adam inadını. Aa Clinton. O ne lan? Darada. Oğlum inadına şey yapıyorsunuz. Hala yaşıyorum lan ben. Aa Joker selamünaleyküm. Aa ilk sınıf <laughs> öldüm. Neyse. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videolarımı beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Five Nights at Freddy's teorileri yakında gelecek. Yeni serilerde belki atmaya çalışırım. Şu anda ödevler falan olunca biraz zor oluyor. Neyse. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.